Ki bazı gençler var ki mücadele edecekler ve hayatlarının dönüm noktası olarak kabul ettikleri bir süreçteler bu iki gün. Ama maalesef on dört yaşında bir kız çocuğu kayıp. Şimdi bir genç var, bir genç var. Bu kız çocuğu üç yıl önce bundan sosyal medya üzerinden biriyle tanışıyor. Düşünebiliyor musunuz? O zaman daha on bir yaşında. on bir yaşında. Ve geçtiğimiz Mart ayında bu tanıştığı gençle, Musa denen gençle bir kaçmış zaten. Kaçmış ve sonra üç gün sonra bulunmuş. Ee, ama ne yazık ki Aylin Urfan dün gece yine e, çantasını vesairesini toplamış ve gece saat bir, bir buçuğa doğru evden gitmiş. Aile tabii perişan ve merak içerisinde. Hemen anneyi bir bağlayalım. Sultan Hanım telefonda. Sultan Hanımcığım merhaba.
Merhaba.
Ee, abla Asena da e, telefonda olacak. Olay da Mersin'de yaşanıyor. Ee, Aylin Hanım çok geçmiş olsun canım.
Teşekkürler Sultan.
Ee, Sultan Hanım özür dilerim. Ee, Sultan Hanım e, Mart ayında da e, Aylin'in böyle bir gidişi var. Ve e, üç gün sonunda jandarma tarafından Yozgat'ta bulunuyorlar. Mersin nere, Yozgat nere? E, o zaman siz bu e, Musa'dan şikayetçi olmadınız mı?
Şöyle söyleyeyim, biz e, yani İsa ile bunlar İsa ile internet üzerinden tanışıyorlar.
İsa. Evet.
İnternet üzerinden tanış İnternet üzerinden tanışıyorlar İsa ile. Bizim karşı çıkmamıza rağmen arkadaşlıkları devam ediyor. Mart ayı otuz Mart'ta da bunlar kayboluyorlar ve ben, e, buraya e, Mersin'de kayboluyor. Mersin'de polis karakoluna başvuruda bulunuyorum. Başvurudan sonra aramalarımıza rağmen bulamıyoruz. Erdemli'de, Mersin'de, Silifke'de aranıyor, bulunamıyor. Ee, Yozgat, Saraykent, Poli, e, Jandarma Karakolu'ndan bir telefon geliyor. Ve o telefon üzerine biz e, Yozgat'a gidip kızımızı teslim alıyoruz. Şikayetim devam ediyor benim. Ama e, genç hakkında hiçbir işlem yapılmıyor.
Salıverdiler yani elini kolunu sallayarak geziyordu bu arada.
Mahkememiz, evet, evet çıktı hiç ve şey sos, sosyal medya üzerinden de bunlar hakkında hiç işlem yapılmadı. Ve e, yani şöyle söyleyeyim, mahkememiz daha görülmedi. Ama mahkeme e, hazırlık aşamasında ve bu e, dün gece de e, başka bir olay yaşadık.
Peki dün gece ne yaşandı Sultan Hanım, bir anlatın lütfen.
Dün gece bir buçuk civarında e, yatmıştık yani. Ondan sonra baktım e, on on beş dakikalık bir uyku halim oluyor.
Hı hı.
Bir uyku halim oluyor. Uykudan sonra şey yapıyorum. Uyanıyorum, çocuk yatakta yok. Acaba nereye gitti, ne yaptı diye önce gidiyorum. Salonda lavabo var. Lavabonun kilitli olduğunu, suyun açık olduğunu görüyorum. Çocuğu bekliyorum. Diyorum ki acaba orada mı? Yani
Özellikle bırakılmış yani.
evet, yirmi dakika falan bekliyorum. O zaman kazanmak yani düşündüğüm zaman.
Evet, evet.
Ondan sonra e, şey yapıyorum. Sonra açıyorum, baktım içeride kimse yok. Çeşmeyi kapat. Bahçeyi aradım, bahçede yok. Ondan sonra abisi uyandı. Yani oturuyordu zaten. Onunla birlikte bütün şeyi aradık. Oturduğumuz yeri. Ee, sabahki gelen telefonlardan da yürüyerek şeye kadar e, yayan yürüdüklerini öğrendim.
Ee, Sultan Hanım, çok özür dilerim Sultan Hanım. Herhalde bulunduğunuz yer itibariyle sesiniz kesik kesik geliyor. Ben bu arada ablayla biraz konuşayım, Asena'yla. Arkadaşlarım sizin sesinizi bir düzeltsinler. Asena merhaba yavrum.
Merhabalar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Asena birlikte mi yaşıyorsunuz? Sen de o evde mi yaşıyorsun, e, Aylin'in gittiği evde?
Ee, normal şartlarda benim evim ayrı fakat e, çoğu zaman annemde kalmaktayım.
Hı hı.
Kızım küçük olduğu için e, işe gittiğim dolayısıyla anneme bırakıyorum. E, çoğu zaman da o yüzden orada kalıyorum.
Dün gece orada mıydın Aylin? Ee, Asena?
Dün gece orada değildim fakat e, saat bir buçukta ben e, kız kardeşimle konuştum.
Hı.
Ben sanırsam onu aramıştım. Annem anneme ulaşamadığım için. Annemgilin uyuduğunu söyledi. E, bana güzel kelimeler sarf etti. Ben de şaşırdım açıkçası. Çünkü normalde durup dururken öyle şeyler söylemez. Ama bir şüphe uyandırmadı bende. Sabah saat beşte tam uyuyacağım sırada annemden telefon geliyor. Aylin kaçtı diye.
Peki Asena, üç ay önce Mart ayında yine bu çocukla kaçıyor ve biliyorsun Yozgat'ta bulunuyor ya. Bu sonradan bu üç ay boyunca çocukla görüştüğüne dair bir şüpheniz var mıydı?
Evet.
Yoksa sanki hiç görüşmüyormuş gibi mi yapıyordu?
Şöyle anlatayım. Kız kardeşim görüştüğüne dair yani hani biliyorduk görüştüğünü. Fakat en azından yani kız kardeşimin tekrardan kaçmaması adı altında biz internetten yazışmalarına bir şey demiyorduk. Çünkü onu kaybetmek istemiyorduk.
Evet, yani gene kaçmasın diye bari oradan yazışmayı sürdürsünler.
Aynen. Hatta yani annemin söylediği şey, kızım önce yaşını bekle. Yaşında olsun en azından okulunu bitirirsin. Ondan sonra o da eline mesleğini alırsa mutlu bir yuva kurarsınız. Annemin düşüncesi buydu.
Asena yavrum, üç sene önce yani sosyal medya hesaplarına baktığımızda üç sene önce tanıştıklarını görüyoruz.
Yani
üç sene önce Aylin on bir yaşında, korkunç bir şey yani, on bir yaşında.
yani
Şimdi
iki sene önce ben iki, iki buçuk sene diye biliyorum. Kendisinden o şekilde duymuştum.
hadi on iki olsun yavrum, on iki olsun, çocuk yani, hala çocuk.
Evet.
Bir de o zaman ha.
Şöyle anlatayım ben.
Defalarca İsa tarafından e, yani kız kardeşim kandırıldı. Şöyle anlatayım. E, defalarca kaza yaptım, yok şunu yaptım diyerek kız kardeşimi kendine bağlamaya çalıştı. Kız kardeşim evde cinnet geçirecek duruma geliyordu artık onun ona bir şey olma korkusuyla. Yani otuz Mart'ta da e, evden kaçtı. Hani gene bu insanla beraber Yozgat'ta bulunuyor. Bulunduktan sonra biz görüşmelerine bir şey demiyoruz. Hatta mahkeme tarafından e, uzlaştırmak için bizi arıyorlar.
Ne uzlaştırması yahu?
Ya işte bakın ben...
Bunu, bunun uzlaştırması mı olur ya?
O şekilde oluyormuş. Annemin şikayetine bağlı oluyormuş.
Bunun uzlaştırması mı olur?
Şimdi bakın uzlaştırma, şimdi reşit olmayan kız çocuğunun evden kaçması durumunda dün de söylemiştim, her zaman söylüyorum. Onu ebeveyn izni olmadığı için kesinlikle teslim etmek zorunda. Bu bir suç ama cezası az. Bakın cezası altı aydan başlıyor. altı aydan başladığı için de uzlaşmaya tabi görünüyor. Oysa ki on beş yaşının altındaki bir kız çocuğunu evinde alıkoyan kişinin cezasının üç seneden aşağı olmaması lazım. Ben de şu an mesela mecliste bir komisyon var. Bu tarz olaylarla ilgili cezaların arttırılması yönünden. Yazdım da bunu. Bakın bu tarz suçların cezaları arttırılsın, uzlaşma kapsamından çıkarılsın. E bakın uzlaş, uzlaşıyor musunuz?
Peki Hasan Bey,
Evet, şikayetten vazgeçiyoruz tabii.
E, ben de sizin gibi düşünüyordum.
tamam uzlaşma ama bu e, cezayı artıran etkenler yok mudur?
Ya tabii ki var ama şimdi cezayı arttıran etkenlerle ilgili olarak kızın rızası lazım. Bir takım böyle tıbbi şeylerle ilgili hocam daha iyi bilir. E buna rıza göstermediği takdirde ne yaşandığını bilmiyoruz. Kız zaten hiçbir şey yaşanmadığını söyleyerek karşı tarafı koruma cihetine gidiyor. O zaman sadece T C K iki yüz otuz dördüncü maddede işte rızasıyla evden ayrılan kızı teslim etmeme suçu gibi çok komik, basit, e, uzlaşmaya tabi, hiçbir yatarı olmayan bir cezayla karşı karşıya kalıyoruz.
Yahu İsa sen de ailen de şuursuz musunuz nesiniz ya? Ne yapacaksınız on dört yaşındaki kızı? Evlensen evlenemezsin. Nikah kıysan kıyamazsın. Efendim hiçbir şey yapamazsın. Sen şuursuz musunuz kardeşim? Senin ailen de mi şuursuz?
Benim benim kız kardeşim e, zannediyor ki her şey bu kadar basit olacak. El ele tutuşacağım, sinemaya gideceğim zannediyor.
Ha.
Ama karşımdaki herif öyle düşünmez yani. Biz bunu çok iyi biliyoruz.
Kaç yaşında bu adam?
Ve defalarca kendisine anlattık.
Vallahi bu da herhalde on dokuz yirmi yaşında mı İsa?
Ama on dokuzu, evet on dokuzu doldurduğunu biliyorum.
Ya tutsa ne olacak be yavrum? Asena tutsa ne olacak? on dört yaşında kız, on bir yaşından beri de bu, bu çocuk buna kafayı takmış. iki bin on sekiz yılında birlikte altı altı iki bin on sekiz. Bu onların tanışma tarihi. Yani e, tam üç yılı geçmiş. Yani on bir yaşındayken. Tüylerim diken diken oluyor yahu. İsa her şeyim. Bu işte Aylin İsa diye ortak hesapları.
Ay İsa her şeyim. Ha? Biz onu söyleyenleri çok gördük. on üç, on dört, on beş yaşında her şeyim deyip deyip ondan sonra e, dayak yiyenler mi istersin, sokağa atılanlar mı istersin, efendim başka başka şeyler mi istersin? İsa senin her şeyin. Ha? on dört, on bir yaşından beri anladın bunu bir anda. Nasıl anladınsa, bu nasıl bir hayat tecrübesiyse. Saçma sapan ya, saçma sapan. Sözümüz söz. Şimdi e, size
Kız kardeşim epilepsi hastası. O yüzden biz küçüklüğünden beri üstüne fazla gitmek istemiyorduk.
epilepsi hastası. Hı hı.
Herhangi bir şey olur tetikler diye.
Ya ilaçlarını kullandıktan sonra epilepsi hastalığından bir şey olmaz.
Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyorduk. Çok rahat bir...
İlaçlarını düzenli kullandığı sürece, yani hani epilepsi hastalığı bir engellilik değil artık.
Anlayamadım. Yok, ilaçlar e, belli bir süre önce kesilmişti zaten.
Şimdi e, Asenacığım, burada bu onların ortak hesabında bir tarihe dikkat çekmek istiyorum sevgili seyirciler. sıfır iki sıfır yedi, yani önümüzdeki cuma günüyle ilgili, bu değil işte bugün değil, önümüzdeki cuma günüyle ilgili bu ikilinin kafasında bir şey var. Fakat bu ikiliden Aylin'i biraz muaf tutuyorum çocuk olduğu için. Ee, bir şey var burada. sıfır iki sıfır yedide o her neyse yapacakları şey, sözümüz söz, size inşallah, bize maşallah. Ne demek bu?
Bunu ablası en iyi anlar sanırım.
Ne demek istiyorlar sence Asenacığım?
Yani ben o tarihlere çok takılmamıştım açıkçası. Çünkü e, Instagram hesabını sürekli kontrol etme fırsatım olmuyor. Gerekse işimden dolayı, gerekse çocuğumdan dolayı. Yani e, illaki bir yerden bir şeyler yapıyor. Gizli hesap açıyor, bizi engelliyor. Böyle durumlarla çok karşılaştığım için hesabını çok takip edemedim ben. Ama sözümüz söz, size inşallah, bize maşallah yazısını gördükten sonra kendisiyle konuştum. Bak dedim, ileride güzel bir hayatın olur, senin önüne bunlar çıkar, birisi bunun ekran görüntüsünü alır, kullanır. Ama hiçbir şekilde laf dinletemedik.
Ne demekmiş o? Size inşallah, bize maşallah.
Ya bu gençler arasında hani böyle ne bileyim söylenen bir şey aslında. Çok takılmamak lazım ama sözümüz söz olayı bir de tarih kafa karıştırıyor.
Ben şöyle algıladım. Bunlar bir tane kendi büyükleri vardır herhalde bu e, İsa'nın da. Onların da tabii ben sağlıklı düşündüğünden şu anda şüpheliyim. on dört yaşında bir kızı tuttukları için. Kız güzel. Kız dünya güzeli bir kız. Evet. Ama daha lise öğrencisisin. Önünde üniversite var. Bak yarın e, yüzlerce, on binlerce öğrenci ter dökecekler. Neden? İyi bir geleceğimiz olsun.
E, üniversite okuyalım, ayaklarımızın üzerinde duralım, eş seçimimizi bile ona göre yapalım diye bir çaba içerisindeler. Sen on bir yaşından beri, bir kere on dört yaşında şu makyaj nedir? Bu kendini büyük gösterme çabaları nedir? Bu sosyal medya üzerinde takip ettiğiniz ünlüler, gerek yerli gerek yabancı, onların böyle mi bir yerlere geldiğini zannediyorsunuz? Her, her biri otuzlarında, kırklarında artık şöhretin zirvesinde insanlar giyinir de, kuşanır da, makyajını da yapar, bu pozları da verir. Senin on dört yaşında nedir bu pozların kardeşim? Nedir ya? Ya biraz da hem nalına hem mıhına olsun istiyorum yani.
Aynen, aynen, aynen.
Nedir? on beş, yirmi beş yaşında ne yapacaksın on dört yaşında bunları yapıyorsan? Biraz daha masum, yaşını gösteren, dersine eğilmiş, e, kafasını e, kaldırıp da evlenmek ne, kaçmak ne? Kaçmak ne? Okulu bırakıp da.
Ee, bu örgülerin yapıldığı tarih zamanında e, bu yüzündeki makyaj değil aslında, Photoshop'la yapılmış bir şey. Ee, sadece kuaför sayfasında örgüyü paylaşmak için yaptıkları bir şey. Onu da biz telefonumuza kaydetmiştik. Onun haricinde
Bu kuaför de yapmasaydı bunu.
Yani kuaförün sayfasında niye on beş yaşından küçük bir, on dört yaşındaki, on üç yaşındaki birinin resmi bu şekilde paylaşılıyor ki?
on dört on üç yaşında yani.
Yani bu bir suç biliyorsunuz değil mi?
yani aile olayı olursa paylaşıyorlar.
on beş yaşının altında birinin sosyal medya hesabından, kuaför hesabından sırf böyle örgüyü tanıtmak için on üç yaşındaki bir kız çocuğun fotoğrafının paylaşılması da yasak.
Kullanmaması. Yani bu bile istismara girer gerçekten.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki.
on iki on üç yaşında rızası bile olsa o ona karar... Neyse yani sonuç olarak diğer...
otuz Mart günü e, bu Aylin kaçtığında Yozgat'ta bulunduklarında babası ve annesinin evinde Aylin bir gece yatmış.
Hı.
Fakat babası bunu bizden sakladı. Yani biz babamla babası konuştuğu zaman sürekli yok işte ben haber alamıyorum diyerek e, konuştu. Yani aslında biz çok güzel kandırılmışız. Onların da hak ettiği cezayı almasını istiyorum.
Siz tabii ilk defa başınıza geldiği için onların dürüst olduğunu düşündünüz, inandınız yani, haberimiz yok. Bize gelseydiniz o zaman baba çıksaydı bakalım inandırabiliyor muydu bizi? Şu anda bile on dokuz yaşındaki o çocuğun okul falan da okumuyor herhalde o. Ee, aklı fikri iki senedir on bir yaşındaki kızdan başlamış işte gelmiş üç senedir.
Yok.
Ee, diğer fotoğraflarında da Aylin yani e, eğitim göreceğim, bir mesleğim olacak, ben işte öğretmen olacağım, ben hemşire olacağım, ben bilmem ne olacağım hali yok yani, yok. Keşke olsaymış, keşke olsaymış.
Benim okul yıllarım mesela çok güzel geçmedi. Ben bıraktım, sonra dışarıdan okudum, bitirdim. Şu an üniversiteme devam ediyorum hala dışarıdan. Hep önünde bir örnektim. Ben yaptım, sen yapma. Şunlar başına gelirse böyle olur diye hep izah ettim. Ama beni hep kulak ardı etmiş demek ki. Şu an yani sağlığından da endişe ediyorum. Ee, geçen kaçtığında kız kardeşimin telefonunu satmıştı İsa. O şekilde taksiye para verip Yozgat'a gitmişlerdi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah cezanı vermesin senin ya.
Öyle biliyoruz biz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ee, şu anda da kız kardeşim Ee, kızımın kumbarasında iki yüz T L vardı. Onunla çıkmış. Çocukta hiçbir şekilde para yok olmadığını düşünüyorum.
Ya senin rezil, hakikaten rezillik ya.
Rezillik ya.
Kız
Şu andaki kullandığı telefonu da satacak. Yani ben biliyorum para bittikten sonra
on dört yaşında kızı kaçırıp yanında para yok, kızın telefonunu satıp taksi parası yapıyorsun. Kız e, yeğeninin kumbarasındaki iki yüz lirayı alıyor, onu harcıyorsun utanmadan. Ondan sonra şimdi parasız kalınca demek ki dediği gibi telefonunu satacaksın. Sonra da ne, nasıl bir gelecek vaat ediyorsun? Ne, nedir yani senin?
Hayır, bunu kız kaçırma falan filan böyle gönül ilişkisi gibi
Evet.
Değil.
düşünmemek lazım. Çocuk pedofili bu. Yani adla adınca yani burada aslında savcılığa görev düşüyor.
Evet.
Yani oradaki savcı bey bunu bir kız kaçırma olarak algılarsa yok uzlaşma yok çarçurt der ama çocuk istismarı kavramı kafasında varsa, pedofili nedir biliyorsa, bu kız çocuğunun istismar edildiğinin farkındaysa canını okur, bir daha da kimse tevessül edemez.
Hocam aslında bu suçun altında, yani rıza ile evden kaçan bir kızı alıkoymak suçunun altında yatan diğer suç zaten istismar suçudur.
Tabii.
Her halükarda.
Yani fiziksel ispatı gerekmiyor.
Çünkü o amaçla zaten o amaçla bir şekilde o alıkoyma fiili gerçekleşmiştir. Dolayısıyla en başta hocamın dediği gibi istismardan işlem yapılsa bundan hiçbiri, bu adamların hiçbiri buna tevessül edemeyecek.
Ee, yani İsa, sen, ailen, e, kızın telefonunu satarak elin, cüz, şeydeki kumbaradaki parayla filan, gerçekten rezillik yani, gerçekten rezillik. Ailesi,
geçen kaçtığında geri gelecek umudumuz vardı. Çünkü evden çıkarken plansız çıkmıştı. O onun aklını çelmişti. Çok şükür bulduk diyorduk ama bu kaçışında her şey demek ki haftalar veya aylar öncesinden planlanmış. Kız kardeşimin evdeki kıyafetlerini, evdeki eşyalara kadar her şeyini almasını sağlayan bu insan yani ileride ne yapacak? Ben çok merak ediyorum. Ne üstünden geçinecek ya?
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, zaten o iki yüz lira da bitecek. Telefon parası da bitecek. Peki e, İsa, sonra nasıl para bulmayı düşünüyorsun mesela? Bu paralar da bitince ne yapmayı düşünüyorsun? Bir de sana bir abla mı, anne mi, teyze mi ne tavsiyesi dersen de bu kızı karakola teslim et. Çünkü biz bir iz peşindeyiz şu anda. Yani her an yine bir polis baskını, jandarma baskınıyla bu kız senden alınacak. Ama ailesine gider gitmez, e, sosyal hizmetlere gider, onu bilemem. Ama senden alınacak, ailenden alınacak, bu işe yardım edenler e, bir şekilde cezalarını bulacaklar. Ve sen aynı suçu ikinci kez işliyorsun.
Tabii tabii.
Mart ayında da aynı şey olmuş çünkü.
Tabii.
O yüzden on bir yaşından beri de bu kıza kafayı takık olduğun, tanışmanız vesaireniz de göz önüne alınınca <clears throat> çok da azımsanmayacak şeyler seni bekliyor aslında.
Tabii. Bir de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. İsa, bu kızın saçının teline dahi dokunma.
Dokunduğun anda hani rızası vardı tarzında böyle kızı kandırarak yaptırdığınız savunmalar var ya. Onların hiçbir anlamı yok. Kızın saçının teline dahi dokunma. Dokunursan on iki buçuk yıldan başlıyor. Bak şöyle dokunursan. Bilgin olsun.
Peki efendim, şimdilik bir haber bekliyoruz. Ee, ben inşallah Asena güzel bir haber vermek dileğiyle diyorum. Virgül koyuyorum.
İnşallah.
on dört yaşında bir kız çocuğu kayıp ve Aylin Urfan aranıyor. Efendim Zerrin bize geldiğinde dedi ki bundan dört ay önce e, ben Van'da, yaş- e, nerede yaşıyordun tatlım sen?
Antalya'da mı?
Antalya'da yaşıyorsun.
Evet.
E, kocam geldi, çocuğu görme bahanesiyle aldı. Dört aydır hiçbir haber alamıyorum, kimseye ulaşamıyorum. Çocuğumdan, hayatından endişe ediyorum dedi.